Gökyüzüne bakın ve o küçük sarı noktayı bulun. İşte o nokta Titan. Kendisi Satürn'ün en büyük, Güneş sisteminin ise ikinci en büyük uydusu. Hatta Güneş sistemimizde dünya dışında suyun sıvı olarak bulunduğu tek yer orası olabilir. Bunun yanı sıra tıpkı dünyada olduğu gibi Titan'da da güneş radyasyonuna ve kozmik ışınlara karşı kalkan görevi gören bir atmosfer var. Yani hayat bir ev olsa onu inşa etmek için gereken tuğlaların çoğunu Titan'da bulabilirdiniz. Kemerinizi bağlayın çünkü oraya gidiyoruz. Titan'a varmak çok uzun sürer ama YouTube'un sihrini bilirsiniz. İşte burada. Aydan birazcık daha büyük ve çok daha ağır. Hatta Merkür'den bile daha büyük. Bu da yer çekiminin hala bayağı zayıf olduğu anlamına geliyor. Burada kendinizi dünyadakinden yedi kat daha hafif hissedersiniz. Yaşadığınız yerdeki spor salonunda yetmiş kilogram kaldırabiliyorsanız Titan'da dört yüz elli kilogramdan fazlasını kaldırabilirsiniz. <laughs> Ne güzel değil mi? Yüzeyi çoğunlukla buzdan oluşuyor. Küçük dağları, kraterleri ve birkaç soğuk yanardağı var. Bunlar esasında sıradan bir volkan gibi ancak bu canavarlar lav yerine su, buz, amonyak ve metan püskürtüyor. Göller ve bulutlar da var. Burası tıpkı dünyadaki bir kanyon gibi görünüyor. Fakat küçük bir fark var. Her şey yoğun bir sis tabakasıyla kaplı ve bazen donmuş metan yağmurları yaşanıyor. Yanıcı bir madde olduğu için biz dünyada metanı yakıt olarak kullanıyoruz. Fakat Titan'da oksijen yok. Yani bu taş parçasında bir şeyler yakmak imkansız. Oksijenin olmaması demek bir oksijen maskesi takmanız gerektiği anlamına geliyor. Ama Ay'daki gibi tam teşekküllü bir uzay giysisi giymeniz gerekmiyor. Çünkü Titan'ın kuvvetli bir atmosferi var. Yanınıza bir kazak almıştınız öyle değil mi? Birazdan hava bayağı soğuyacak da. Hem de öyle böyle değil. Eksi yüz seksen beş dereceden bahsediyorum. Dünyada bugüne kadar kaydedilen en düşük sıcaklıksa eksi doksan dereceydi ve Güney Kutbu'nda ölçüldü. Bu kadar soğuk olmasının nedeni ise güneşten çok uzakta olması. Aralarındaki mesafe neredeyse bir virgül dört milyar kilometre. Neyse, az önce bahsettiğim yoğun sis ve atmosferi güneş ışınlarının yüzey ısıtmasını engelliyor. Kulağa olağanüstü geliyor ama zaten yaşamda öyle bir şey. Neredeyse her yerde var olmayı başarıyor. Mesela şu bakteriyi ele alalım. Deino. Bir şey, Latince uzun bir adı var. Bu bakteri radyasyona ve aşırı derecede düşük sıcaklıklara dayanabiliyor. Hatta Uluslararası Uzay İstasyonu'nun dışında dış uzayda bütün bir yıl boyunca hayatta bile kaldı. Bununla kıyaslandığında Titan'da yaşam çocuk oyuncağı sayılır. Özellikle de biraz daha derinlere inersek. Birçok bilim insanı Titan'ın yüzeyinin altında koca bir okyanus olduğuna inanıyor. Satürn'ün yer çekimi Titan'ın çekirdeğini biraz ısıtıyor. Üstelik o okyanusta amonyak da bulunuyor. Bu Titan tarzı bir antifriz gibi. Su sıvı halde kaldığı sürece yaşamın oldukça yüksek bir şansı oluyor. Peki orada ne var?
Bilim insanları aslında Titan'da halihazırda yaşam olduğuna dair gerçek kanıtlar buldu. Şu mikroskoba bakın. Bu gördüğünüz şey C üç H iki. Şili çölünde bulunan tuhaf anten grubu tarafından keşfedildi. Gökyüzünde aynı yöne çevrilmiş olan altmış altı tane anten kullanıldı. Bu C üç H iki molekülü D N A, yani yaşamın kodu için yapı taşı işlevi görebiliyor. Kimileri bu moleküllerin milyarlarca yıl önce hayatın yeni başladığı sırada gezegenimizde de olduğunu düşünüyor. Bilim insanları Titan'a inen bir insansız uzay aracıyla bunu yerinde kontrol etti. Anlaşılan o çöl anteni gibi şeyler haklıydı. Bu sayede Titan bir gün yaşayabileceğimiz yerler listesine en tepeden girerek Mars'ı geride bıraktı. Bu arada NASA'nın yeni bir projesi daha var. Dragonfly uzay aracı. Oraya bir drone gönderip Titan'ı daha ayrıntılı inceleyecekler. Bu projenin gerçekleşmesine hala altı yıl var. Ayrıca roketin Satürn'ün uydusuna ulaşması da dokuz yıl sürecek. Yani eşyalarımızı toplayıp Titan'a taşınmak için daha çok beklememiz lazım. Dragonfly drone'u Titan'ın yüzeyine indikten sonra ikili bir helikopter gibi etrafta dolaşacak. Bu aracın bir metre genişliğinde sekiz adet pervanesi olacak. Nasılsa orada yer çekimi zayıf. Yani bu pervaneler drone'a iyi bir seyir hızı vermek için yeter de artar. Ayrıca drone yukarı doğru üç kilometre gidebilecek ve normal bir helikopter gibi dikey olarak inip kalkabilecek. Tüm bu süreçteki en temel sorunsa drone'un bataryaları. Bilim insanları termal radyasyon enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren bir jeneratör icat etti. Yani artık bu her ne demekse. Kısacası tek bir batarya şarjı saatler süren kesintisiz bir uçuşa yeterli olacak. Dragonfly bir sürü araştırma cihazı taşıyacak. Yani insanların pazar günleri parkta uçurduğu dronlar gibi olmayacak. Ağırlığı yaklaşık üç deve kuşu kadar olacak. Bu drone'da iki tane sondaj aleti, birkaç alıcı ve etraftaki kimyasalları tespit eden spektro bir şey bulunacak. Sıcaklığın, bulutların ve benzeri şeylerin ölçümünü yapan tonlarca aletle adeta kendi hava durumu kanalına sahip olacak. Günümüzdeki her alet gibi onun da bir kamerası olacak. Titan'ın muhteşem manzarasının güzel fotoğraflarını görmek için hazırlanın. Titan'da geceler sekiz dünya günü kadar sürüyor. Drone bu gecelerde yüzeyde dinlenip kendini şarj edecek ve aldığı numuneleri analiz edecek. Bu bir gece için uzun bir zaman ama aslında iyi bir şey. Titan'ın dünyaya olan uzaklığı iletişimde olası aksaklıklar olmasına yol açabilir. Çünkü kontrol merkezinden Dragonfly'a gönderilen bir sinyalin Güneş sisteminin neredeyse yarısını geçmesi bir saatten fazla sürüyor. Buna karşın Mars'a giden bir sinyalin gecikme süresi ise on dakika gibi kısa bir zaman. Ay'a gönderilen sinyallerin iletilmesi ise hemen hemen bir saniye sürüyor. Bilim insanları Dragonfly'ın Titan'da yaşayıp yaşayamayacağımız hakkında daha fazla bilgi sağlayacağını düşünüyor. Bazı uzmanlar orada bir ilksel çorba bulmayı umut ediyor. İlksel çorba yaşamın oluşması için gereken şeylerin bir karışımıdır. Aynı çorba dünyada yaklaşık dört milyar yıl önce bulunuyordu. Ve günümüze kadar var olan her canlı organizma bu organik elementlerden evrimleşti.
Olur da Dragonfly projesinden iyi sonuçlar elde edilir ve Titan'ın yaşanılabilir olduğu anlaşılırsa, drone'un oraya yerleşebileceğimiz güzel bir yer bulmak için bir göreve daha çıkması gerekecek. Ancak başka bir gezegende kendi kendini sürdürebilecek bir koloni kurmak, insanlık olarak günümüze kadar yaptığımız en zor şey olacak. Bu husustaki ilk sorun enerji üretimi. Büyük ihtimalle bir çeşit nükleer santral kurmamız gerekecek. Sonra sırada insanlar ve makineler için barınak yapmak olacak. Titan'da yapılacak yeni binalar bizi aşırı soğuktan ve kötü hava şartlarından korumak zorunda. Bir de içme suyu ve oksijen meselesi var. Her ikisini de toplayan veya üreten bir yol bulmamız da gerekiyor. Sonra gıda yetiştirmek için seralar kurmamız da şart. Ulaşım için yakıt çıkartmamız da gerekiyor. Neyse ki Titan yakıta çok uygun bir madde olan metan açısından oldukça zengin. Önümüzde duran tek büyük problem yerçekimi. Yerçekimi Titan'da çok zayıf olduğu için orada yaşayanlar kas kütlelerinin büyük bir kısmını kaybedebilir. Bu da çalışmayı, hatta yaşamayı bile güçleştirir. Bir de şu ne zaman bir şeyler fırlatacağı belli olmayan can sıkıcı soğuk volkanlar var. Veya belki de bize daha etkili ve gözü pek bir fikir gerekiyordur. Nefes alalım ve yüz kat başlıkla eldiven takmak zorunda kalmayalım diye Titan'ın atmosferini değiştirmeye ne dersiniz? Bunu yapmak için Titan'ın yüzeyini yeniden şekillendirmeliyiz. Bu da uzun zaman alacak bir iş. Titan'ın atmosferinin nefes alabileceğimiz oksijenle zenginleştirilmesi gerekiyor. Ayrıca biraz daha sıcak olması da iyi olur. O yüzden ikinci bir adım biyosfer, yani bitki yetiştirebilmemiz şart. Titan'ı dünyanın dört bir yanından getirilen bitkilerle yemyeşil bir ormana dönüştürebiliriz. Ancak basınç ve yer çekimi yüzünden dünyadakinden tamamen farklı görünürler. Hepsi son derece uzun olabilir veya aksine küçülerek minicik bir hale gelebilir. Bunu bilemiyoruz. Ama her şey sırayla. Öncelikle Titan'da yaşamın mümkün olduğundan emin olmamız gerek. Bilim insanları yakın zamanda Venüs'te hayat olabileceği fikrine kapıldı. Bu gezegen hemen hemen Dünya ile aynı boyutta. Öyle ki bilim insanları ona dünyanın ikiz kardeşi diyor. Venüs'te fosfin denen bir gaz bulundu. Bu gazı canlı organizmaların çıkardığı varsayılıyor. Lakin gerçeğin öyle olmadığı anlaşıldı. Yani pek de beklendiği gibi bir sonuç alınamadı. Evet, bu gezegende fosfin var ama ilk düşündüğümüzden çok daha az miktarda. İşin aslı şu ki başka gezegenlerle ilgili araştırmalar yapmak son derece zor. Bu yüzden sık sık bunun gibi hatalar yapabiliyoruz.